Ukrayna Devlet Başkanı Volodímirzelenski röportaj taleplerine yetişemediğini söyledi. Gazetecilerin sorularını yanıtlamak için basın toplantısı düzenledi ancak toplantı salonu bu kez bir metro istasyonuydu.
Saldırılar başladığında bu noktalar milyonlarca sivil tarafından sığınak olarak kullanılıyordu. Şimdi ise burada Kiev'de bir metro istasyonunda Devlet Başkanı Zelenski gelecek ve gazetecilerin sorularını yanıtlayacak.
Metro istasyonundaki toplantıya dünyanın dört bir yanından yüzlerce basın mensubu katıldı. Güvenlik önlemleri alındı, evraklarsa yaklaşık 5 kontrol noktasında tarandı. Adeta bir konferans salonu haline gelen alanda onlarca polis ve asker hazır bulundu. Basın mensuplarının alınmasından dakikalar sonra ise Zelenski yürüyen merdivenli alana geldi. Ukrayna lideri soruları yanıtlamaya başladığında bir süre daha metro hatları çalışmaya devam etti.
Людей не вважають, що ми маємо право на самостійність, а значить.
Zelenski hiçbir soruyu yanıtsız bırakmadı. Yorgun ama kendinden emindi. 2,5 saat süren basın toplantısı sonrası geldiği gibi yürüyen merdivenli alandan ayrıldı.